Bir çek. Bir dakikanın üzeri olsun. Söyle Karagöz. Çubuk krakeri çok seviyorum.
Evet. <clears throat> Kara gözümüz çubuk krekeri çok seviyor. Maşallah maşallah. Evet. fı- Kırılmasına bile fırsat vermiyor.
Gel. Gel. Çık.
Neredeyse bütün bütün yiyecek.
Bak bak. Burada burada. Bak.
Karagöz.
Hadi. Çık. Çık. Gel. Çık. Çık hadi. Gel. Gel.
Evet.
Gel. Gel. Hadi çık yukarı hadi. Çık hadi.
Bu sefer tuzu değil. Kime vereceğim?
Sen koy oraya. Bir amcanınki de. Benimki de var abi.
Karagöz bir poz ver.
Bir yanaştır bakayım kara gözün tam kara gözlerini çek.
Hortum yapabildi mi Durmuş abi?
Aha yaptı yaptı.
Bir bak. Yaptı mı?
Oo.
Şu, şu suyu da ıslamadık galiba.
Nice değil mi? Ha?
Abi kazanı devirmiş baba.
Yok ben de verdim. Rahat yesin diye.
Gel. Gel. Gel.
Evet hafif sağ. Bak bak dimdik ay, şu evi hiza al. Heh, hafif sağ. Evet. Ahmet. Ev temizdir.
Karagöz.
Tertemiz yapıldı yani. Yerler merler.